Özellikle bunda kültürümüzün çok büyük bir önemi vardır. Kültür medeniyetlerin birleşimidir. İnsan eliyle yaratılan bütün değerlere kültür diyoruz. Binlerce yıldır. Ve kültür işte bizi bir arada tutan, birbirimize bağlayan bir olgu. Kültürümüze sahip çıkmak durumundayız. Bodrum kalabalıklaşabilir, Muğla kalabalıklaşabilir, göç alabilir. Gelenler başımızın üstünde. Burada yetişen, burada yerleşen, Tamer Başkan'ın çok güzel bir sözü var. Hiç önemli değil. Ayrı yok, gayrı yok. Ancak bir coğrafya kültürüyle güzeldir. Siz Mardin'e gidip Ege kültürünü dayatırsanız Mardinlilikten çıkar. Muğla'ya gelip Mardin kültürünü dayatırsanız da Muğla Mardinlik, Mardin olur. Muğla'lıktan çıkar. O yüzden bunlara kültürel açıdan bakmak lazım. Kültür yozlaşmasını engellemek için, bu arada Mardin örneğini bir özel bir şey için söylemedim ha. Yanlış anlaşılmasın. Buna Ağrı'da diyebilirdim, bu anda Diyarbakır'da. Şimdi yanlış anlarlar, öyle bir şey yok. Hiç kesinlikle. O yüzden biz kendi mikro kültürümüzü korumak zorundayız.